Bu adamın ne işi var burada?
Ne oldu?
Evden aceleyle çıktın ya. İlacı unutmuşsun. Doktor aksatmayın dedi. Ben de hemen getirdim.
Sağ ol Ahmet. Boşuna zahmet etmişsin. Sabah içirmiştim ben. Ayrıca bu saatlice alınan bir vitamin değil.
Desene boşuna geldim.
Aramaya akıl etseydin. Ya da daha doğrusu edebilseydin.
Söz konusu Kaan olunca fırlayıp geldim işte. Kaan uyuduğuna göre onu eve götürelim. Evde yatağında rahat rahat uyusun ha.
Öğlenleri çok uzun uyumuyor Ahmet. Hem ayrıca biz Çınar'la vakit geçirsin diye geldik. Ama istiyorsan sen gidebilirsin. Yani pastanede işlerim vardır.
Yo. Medet halleder işte. Ablam da orada.
İyi canım, ben senin için söyledim. Çınar bırakır bizi.
Yok, ben bırakırım. Beklerim sizi de. Birlikte gideriz buradan. Zaten baksana Çınar kalabalık.
Lale! Gel. Gel kızım gel. Hadi patateslerini bitir, ondan sonra salıncak kızım. Uyandın mı sen benim aslanım? Babacığım uyandın mı sen ha? Benim güzel oğlum. Yakışıklım.
Onun karnı acıkmıştır. Evde de karnı acıkınca böyle mızıldıyor.
Hadi kalkalım artık biz.
E niye?
Baksana hava döndü birden, serinledi. Üşütmesin şimdi, hem çok küçük. E yarın da görüşeceğiz.
Ama ben gene de özleyeceğim sizi. Gel bakalım koçum benim, gel. Gel aslanım.
Lale, görüşürüz. Hadi hoşça kal, bay bay. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Güle güle.
Hadi gel.
Vitamin bahaneydi değil mi?
Evet, bahaneydi. Biliyorum bana kızıyorsun ama elimde değil, ne yapayım? Sen ne zaman Çınar'la bir araya gelsen bir olay çıkıyor. Üzülen hep sen oluyorsun. Ben de sen üzülme diye çıktım geldim.
İyi de Ahmet sen sürekli beni koruyamazsın ki. Ayrıca Çınar beni incitemez artık. Aramızda bir şey kalmadı çünkü.
Sen öyle diyorsan.
Ata da bindi benim aslan oğlum. Yoruldun değil mi? Bak abla süt içiyor. Oh ne güzel. Aa. Hadi bakalım. Evimize gidiyoruz.
Aman bu temiz hava sana iyi mi geldi? Doydun mu sen? Kaan. Kardeşlerini sevdin mi? Onlar da senin gibi minicik.
Aa, ne zaman döndünüz siz? Hani akşam gelecektiniz?
Anneciğim hava çok serinledi, biz de dönelim dedik.
Ee, nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Bir görsen orayı, böyle yeşillikler içinde çok güzel.
Oh, oh maşallah.
Hele o Lale'yi görecektin, o küçücük boyuyla at bindi. Çınar Berk de bayağı toparlamış. Çınar da çok mutlu oldu. Yani çocuklarıyla vakit geçirdiği için.
O ne öyle?
Şey, Çınar Kaan'a almış bunu. Hediye.
Öyle mi? Bana kalırsa sana almış gibi geliyor. Yani böyle künye falan alsa neyse.
Of anne ya aman.
Sen ne ara kalktın gittin ben anlamadım ki. E Toprak inandı mı vitamin bahanesine?
İnanmadı tabii. Zeki kadın. Ama ne yapayım, dayanamadım.
Yapmışsın bir delilik ama göstermişsin de kendini.
Ne fayda? Adamı bir görsen. Ne yapıyor yapıyor hatırlatıyor kendini.
Anlamadım.
Boynundakini görmedin mi? Güya Kaan'ı almış. Ama toprağın boynunda.
Boş ver, istediğini yapsın. Toprak öyle kolye molye kanacak kız değil. Hem biz ne konuştuk seninle? Sen toprağın yanında destek olmaya devam et.
Ben de öyle yapacağım zaten.
Ne var aklında?
Bir güzellik de ben yapayım diyorum.
Nereye?
Bankaya.
Ya adam her fırsatta karşıma çıkıyor. Her fırsatta. Resmen beni delirtmek istiyor. Neyse Allah'tan Toprak gereken cevabı verdi de. Gerçi o herif anlamış mıdır orasını da bilmiyorum.
E oğlum adamı nikahlı karısından men edemezsin ki. Tabii ki yanında salınır.
Anne sen de damarıma basma. Tamam Toprak o imzayı attı. Ama adım gibi eminim. Hala beni seviyor.
Ah be evlatçım, ah be, ne diyeyim. Allah gönlünüzü de yolunuzu da bir etsin. Benim de tek temennim bu. Çınar, bak aklıma ne geldi oğlum. Burada buluşun. Anası babası da gelsin toprağın. Hem ben torunumu görmüş olurum, hem de o Ahmet Efendi buraya adımını atamaz. Ha?
Ha ne kadar kılçıklıymış bunlar kızım böyle.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Toprak. Hı. Bu Kaan için.
Aa Ahmet.
Kaan için mi?
Hı hı.
Ne ki bu?
Açsana.
Ama bu çok fazla.
Bu ne ki? Daha elimize geçtikçe dolduracağız biz orayı.
Yani yok ben bunu kabul etmiyorum desem hiçbir işe yaramayacak değil mi?
Bak nasıl tanımışsın beni.
Sağ ol.
Ustam bir baksana ya, elektrik yine bozuldu galiba.
Geliyorum tamam.
Allah bereketin içine versin.
Hanımlar.
Ah Çınar Bey hoş geldiniz.
Hoş.
Merhaba Çınar.
Hoş bulduk, merhaba. Ee, çalışıyorsunuz herhalde.
Evet evet Azra belediyelerle irtibata geçmiş. En kısa zamanda lokasyonlar belli oluyor.
Ya harika. E, bayağı hızlısınız.
Ee, Toprak'la buluşmanız nasıl geçti? Ne güzel çocuklar da buluştu.
Evet, güzeldi. Keyifli geçti.
Ee, ne güzel, o tatsız davayı geride bırakmana çok sevindim. Onca sıkıntıdan sonra böyle bir mutluluğu hak etmiştin.
Böyle düşünmenize sevindim. Teşekkür ederim.
Ne demek, yani sen benim oğlum sayılırsın. Tabii ki senin mutlu olmanı isterim. Bebeği bir gün yalıya da getir, biz de görelim.
Aynı şeyi annem de söyledi. Yarına bir yemek organizasyonu ayarlamaya çalışacağım evde.
Aa ne güzel, çok mutlu oldum.
Ben gidip biraz Reyhan'la ilgileneyim. Epeydir konuşamadık onunla.
Olur tabii ki Çınar'cığım, görüşürüz.
Hadi kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Sana da. Yarın nerede çalışacağımız belli oldu şekerim. Hem böylelikle Toprak Hanım'la da tanışmış olacaksın. Eminim onu çok seveceksin.
Çocukken sanayide çıraklık yapmışlığım da var. Hani eğer bir fırsat verirseniz.
Kardeş, anladık da bir ustalığın yok. Vasfın da yok. Bu yaştan sonra senden çırak da olmaz. Hadi hepsini geçtim. Hapis yatmışlığım var. Neyine güveneyim de seni iş alayım?
Düştük ya, bir tekme de sen koy.
Hadi gel bakalım. Hop.
Toprak abla, Kaan'a masal okusam hoşuna gider mi? Belki ninni gibi gelir.
Olur Aslı'cığım, oku.
Bugün Kaan'la gezmeye gitmişsiniz.
Hı hı.
Yarın da beraber gidelim mi?
Pardon Aslı'cığım. Ne haber Okan?
İyiyim Toprakçım, sen nasılsın? Ya kusura bakma, daha önce arayamadım.
Sağ ol, ben de iyiyim. Önemli değil.
Ama Murat'tan aldım haberlerini. Dava tatlıya bağlanmış.
Ya öyle oldu. Çınar vazgeçti davadan. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor evlilik?
İyi. Ya nasıl olsun işte öyle.
Peki sesin iyi gelmiyor gibi. Yolunda gitmeyen bir şey mi var?
Yok yok. Bu aralar işler biraz yoğun. Bir de bir elemana canım sıkıldı. Yani güvenip adam alıyorsun, üç gün sonra bırakıp gidiyor. Allah ne yalan söyleyeyim, seni arıyorum.
Sağ ol, eksik olma.
Tamam Toprak, sonra görüşürüz. Bu arada iyi olmana çok sevindim. Bebeğini de öp benim için.
Tamam, sağ ol. Görüşürüz.
Uyudu mu oğlan?
Yok, Aslı başında.
Ne oldu öyle canım bir şey sıkkın gibi?
Aslı'ya sıkkın.
Ne oldu ki Aslı'ya?
Ya anne. Aslı hala Kaan'ın babasını Ahmet zannediyor. Kızın gözüne baka baka yalan söylüyoruz. Çınar'ın babası olduğunu söylemek lazım.
E söyle o zaman kızım. Sen bilirsin yani.
Nasıl söyleyeceğim ben? Zaten kız çok hassas. Hem belki annesi söylese daha iyi olur. Bilmiyorum ki.
Başka bir şey var mı?
Hayır Çınar Bey.
Tamam, sağ ol Çiğdem.
Efendim Çınar?
Toprak, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim.
Kaan uyudu mu?
O da iyi, yanımda. Sen nasılsın?
İyiyim. Çok iyiyim. Bugün için çok teşekkür ederim sana. Çok güzel bir gün geçirdim sayende.
Ben teşekkür ederim. Ben de öyle.
Ee, annem Kaan'ı görmek istiyor. Yarın yalıya gelseniz hep beraber yemek yesek. Hatta annenleri de getirirsin belki.
Zahmet olmasın size.
Yok canım, ne zahmeti, ben sizi aldırırım.
Peki tamam. Hem ben de çocukları görmüş olurum.
Tamam, anlaştık o zaman. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya Toprak, geç otur bir çay koyayım sana.
Yok istemem. Ben sizle bir şey konuşacağım.
Ne oldu kızım?
Aslı'ya gerçeği anlatalım diyorum. Yani böyle yalan söylemek benim içime hiç sinmiyor. Kaan kendi yeğeni zannediyor. Her geçen gün bağlanıyor. Bence gerçeği bilmesi en doğrusu.
Haklısın. Ben konuşurum onunla.
En doğrusu bu.
Abla, ben konuşsam? Yani sonuçta benim yüzümden yaşanan bir durum bu. Ne dersin?
Nasıl istersen.
Toprak, Aslı çok hassas. Sana kırılmasın.
Ben elimden geleni yapacağım. Merak etme. En azından bir deneyeyim.
Bir şey mi istedin ablacığım?
Yok. Aslıcığım, benim seninle Kaan'la ilgili konuşmam lazım.
Kaan'a bir şey mi oldu?
Yok, kötü bir şey olmadı, iyi.
Bir şey yoksa sorun ne o zaman?
Aslı. Sen Çınar'ı biliyorsun hani.
No, evet, ne olmuş ona?
Çınar benim eski eşim.
Sen, sen ciddi misin?
Aslı. Kaan da dayının değil Çınar'ın oğlu.
Nasıl yani ya? Siz dayımla evlisiniz. Yani evlendiniz.
Evlendik ama ben annenle tanıştığım zaman zaten Kaan'a hamileydim.
Ama herkes Kaan'ı dayımın oğlu zannediyor.
Öyle söylemek zorunda kaldık. Biliyorsun dayınla annem bana yardım edeyim derken mahallede bir sürü laf söz oldu. Biz de öyle söylemek zorunda kaldık.
Kaan benim hiçbir şeyim değil mi?
Olur mu hiç öyle şey? Sen onun halasısın, kuzenisin, her şeysin. İlla kan bağı olması gerekmez ki.
Peki dayım? Yani dayımla da siz bu yüzden mi evlendiniz? İnsanlar arkanızdan konuşmasın, dedikodu yapmasın diye mi evlendiniz? Sen dayımı sevmiyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.